Şimdi herkes Türkiye'de de aurora görülebilir yeniden falan diyor ya, niye öyle diyorlar biliyor musunuz? E, çünkü e, şimdi baktım K P indeks ne durumda diye, gerçekten görülebilir mi diye. K P indeks dediğimiz bir değer var. Bu değer böyle e, auroraları görmek istediğiniz zaman, yurt dışına seyahatlere gitme, gideceğiniz zamanlarda kontrol ettiğiniz turistik bir şey gibi görünüyor aslında ama güneş aktivitelerinin ne kadar yoğun olduğunu gösteren bir değer, indeks değeri. Bu indeks değeri şu sıralarda, yani on iki Kasım itibariyle, yani bugün itibariyle e, saat sıfır birde sekiz nokta yediye çıkmış. Sonra sıfır dörtte sekiz nokta üç civarına çıkmış. yedi sıfır yedide yedi nokta üçe çıkmış ve böyle yüksek. Fakat sonrasında azalmış tabii ki. Ee, yarın itibariyle tahminlerde de yarın itibariyle de yine altılar civarına düşecek. Ama sekiz çok yüksek bir değer. Yani, e, böyle altı yedilerde aurora çok sıklıkla görünürken, mesela İstanbul'da olduğunda aurora altı nokta altı civarlarında, yedi civarlarında İstanbul'da görülmüştü. Şimdi ise sekiz nokta yedi civarında, yani toplam ona kadar çıkıyor bu indeks değeri. En yüksek on değeri olabildiğini düşünecek olursak sekiz nokta yedi oldukça yüksek. Yani aurora görülebilir, e, orta enlemlere kadar güneş aktivitelerinin etkileri görülebilir. Bu da aurora'nın belki bizim enlemlerimizde de görülme ihtimalini arttırıyor tabii.